Kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Aa! Bugün Hunger Games oynuyoruz. Yanımda ablam var. Şuradaki Batman skinli yuvarlak içinde olan ablam. Adı Batwayne. Şu an zıplıyor. Bir şey desene abla. Evet, bir şey yazıyor yine.
Evet. Yok ha bir şey de deyince hani ismimi görsünler diye diyorsun zannettim.
Oo. Evet.
Evet, ben de buradayım.
Evet. Şu anda zıplıyor.
Evet, şimdi ortaya gideceğiz. Sonra kaçalım bir iki chest'e bak.
Ben böyle ezik kanallar gibi merhaba arkadaşlar tarzında konuşmuyorum dermişim.
Başlıyor başlıyor.
Woo! Tournament has already started.
Tamam tamam tamam.
Wow, wow. Abi kaçırdım. Ya kılıç mı vardı? Yoktu galiba. Neyse. Videoyu izler veya...
Tamam.
Oha, burada bir şeyler bırakmışlar. Kaçalım mı şimdi?
Tamam, aynen kaçalım. Neredesin?
Arkandayım şu an.
Tam arkamda mısın?
Evet, tam arkandayım.
Tamam, gel.
Benim bayağı bir kıyafetim var. Sana bir şeyler vereyim mi?
Bende de sadece kıyafet var.
Bende bir kılıç da var yalnız.
Ha, iyi o zaman.
Ben sana kıyafet veririm, bekle.
Tamam, sen şu an beni takip et sadece. Kaçalım be.
Birazcık uzaklaşalım, duralım. Kıyafetlerimizi giyinelim. Abla dur, bende gözükmüyor buralar. Heh, gözüküyormuş, tamam. Biz şimdi burada duralım. Biri yok burada.
Ama arkamızda var.
Kim var?
Biri geliyor.
E, dalalım. Dalmayalım. Burada bekleyelim, bekle. Ben bir giyineyim. Korunaklı olayım. Dur sana ayakkabı vereyim.
Ha tamam, gidiyor. Ama şurada da biri var.
Dur sana, dur sana ayakkabı vereceğim.
Sağ ol.
Deri. Dursana vereyim.
Neredesin?
Abla arkandayım.
Ha tamam.
Al. Benim kılıcım da var bir tane sen. Bende başka kılıç yok. Olsa verirdim.
Bir tane mi var sadece?
Evet, bir tane bulabildim.
Tamam o zaman şu ileride gemi falan oluyor genelde.
Hmm, inşallah yine vardır. Çünkü gemilerde güzel yani chestler oluyor.
Aynen, ben hep gemiye gidiyorum.
Ha, ben de.
Ama benim oyunum takıldı, şu an göremiyorum ileriyi.
Ben de çok göremiyorum.
Tamam, ben çıkacağına inanıyorum.
Karşıda bir bloğumsu bir şey gördüm galiba. He, şu yapraklardanmış.
Aa hayır.
Ne oldu?
Oyunun bitiş noktası burası.
Oo, o zaman geri gidelim.
Hı, şurada bir ada gibi bir yer var.
Tamam, ben seni takip ediyorum çünkü benimki yüklenmedi. Evet arkadaşlar, şu anda ilerliyoruz. Ha. Steve bilmem ne is, a, is on a roll. O ne demek?
Ya Steve böyle hani çok başarılı oluyor. Birini öldürünce çıkıyor öyle. Şuradan çık.
Nereden? Ha, benimki hareket etmiyor.
Yanımda.
Tamam.
Gördün mü?
Hayır, nereden? Yani çıktım çıktım. Tamam. Neredesin?
Şuradaki yolu açıyorum.
Bitki, bitkiler kırılıyor mu?
Evet.
Ben bilmiyordum. Neyse, kılıcımın canı boşa gitmesin. Elimde kalır falan. Ya chest yok ki burada.
Vallahi yok. Nasıl olur?
Mutlaka bu adalarda falan chest oluyor genelde. Görürsen haber ver.
İnanmıyorum, gerçekten yok. Ya benim kılıcım falan yok ama hiç.
Ya ben bulsam sana verecektim de bulamadım hiçbir şey.
O zaman ilerleyelim, bir chest bulmamız lazım.
Aynen, hiçbir şeyimiz yok. Biz böyle deathmatch'e mi kalacağız?
Gel anakaraya geri dönelim.
Arkamda mısın?
Evet. Neredesin?
Şurada.
Heh, tamam.
Aa, şurada chest gördüm.
Nerede?
Ben oraya gidiyorum. Bak benim tabletten bak.
Hı, tamam.
Kılıç bulursam sana ver. Oha.
Tamam, beraber ilerleyelim zaten.
Tamam, sen benim peşimden gel. Ben orada bir chest gördüm. Ama şu an nerede? Bilmiyorum. Heh, buldum.
Biri geliyor. Tamam. Sen chest'e bak.
Beni koru. Tamam, aldım.
Ne varmış?
Em, al şu kılıcı sana vereyim. Benim golden axe'im var.
Tamam, sağ ol. Tamam, o gelmiyor o kişi. Alamadım mı?
Ee, kaskım var.
Hı.
Sana vereyim mi? Deri şeylerim var.
All chests have been refilled. Gel bir daha bakalım chest'e. Süper.
Ne var? Bana da şey.
Şimdi ne var sende?
Ben bana ayakkabı verir misin senin ayakkabın varsa? Aa, benim golden'ım kayboldu.
Bakayım bir dakika. Ee, şey vereyim mi?
Ney?
Leather boots. Deri.
Olur.
Al.
Biri var orada. Ya benim kılıcım, aman şeyim kayboldu.
Nerede?
Bekle, benim butum varmış. Al işte. Aa, benim kılıcım kayboldu. Haksızlık.
Kafa da verebilirim.
Çubuk alın.
Var mı kafaya takacak bir şeyin?
Vardı. Evet var şu an kafamda.
Ha tamam.
Ee, şey şapkamla aynı renk olduğu için görünmedi herhalde.
Tamam, süper o zaman.
Başka acil chest lazım bize yalnız.
Şurada birileri var, emin misin oraya gitmek istediğine?
Ben şöyle gidiyordum yalnız. Abla neredesin?
Ben buradayım.
Benim peşimden gel. Buralara gidelim.
Dalsak mı birilerine?
Yok dalmayalım, ölürsek falan videoda <laughs> rezil oluruz.
<laughs> İyi de orası zaten köşe. Orada hiçbir şey olmadığını biliyoruz. Gel ortaya geri dönelim.
O abla gelsene.
Geldim.
Gel, neredesin?
Burada.
Bana bak. Bak burada bir yer var.
Ne? <gasps>
Burada chest vardır, sana söyleyeyim.
Oha.
If be lucky there's a shallow yar. Bu ne?
Eğer bu kadar şanslıysanız şey hazine almalısınız diyor ama hiçbir şey yok.
Bunu kırayım. Orada ne vardı?
Dur dur. Ay bana vurdun.
Sana vurdum. O cidden orada bir şey var yalnız. Su var.
Ne? Şurayı mı kırmalıyız?
Ay bilmiyorum.
Özgü.
Kırdım ben, hiçbir şey çıkmadı.
Aa evet su var. Da kırılmıyor ki, boş ver o zaman.
Su var. Abi biz burada kaldık yalnız.
Evet oley. Neyse burada duralım o zaman.
O bir hileymiş bu.
Evet. Ya hayır. Neyse ne kadar yemeğin var?
Şanslıysan çıkarsın dedi bence bu bize.
Ne kadar yemeğin var?
Bir elmam var o kadar.
Ee, tamam bende ekmek varmış. Ay pardon.
Ay kim bana vuruyor?
Ekmeği yemeye çalışıyordum.
Abi bu ne faillik ya. Şu an çok pis eziklendik biz.
İki tane ekmeğim var, atayım mı? Tamam deathmatch'e kadar dururuz işte biz de. Ne olacak?
Yani bu e, bizi tuzakmış bu.
Evet ben de anladım o kadarını maalesef.
Ya ay benim yemek yemem lazım. Çok acıkmışım.
İşte o yüzden ekmeği verdim.
Aa ekmeğim kayboldu. Aha buradaymış. Ay yine takıldı şu mal. Hı, tamam. Ya hileymiş bildiğin ya mallar. Dedik şanslıysan çıkarsın dedi.
Tamam zaten beş kişi kalmış. Deathmatch starting in one minute diyor.
Ve biz reziliz bildiğin.
Yo niye ki? Ya benim armor'ım çok kötü şu an.
Benim de kılıcım kötü.
Oo senin bir, iki, üç, dört, beş.
Benim kılıcım yok bildiğin.
Bir dakika kılıcın mı yok?
Evet.
Neyin var?
Benim tahta kılıcım kayboldu.
Aa bende. Bana vermiştin ya bir tane.
Hayır hayır bir tane golden axe'im vardı ya, o kayboldu işte.
Ha tamam tahta kılıcını geri al o zaman bende çünkü stone var.
Nerede lan? Heh buradaymış. Tamam. Ay biri geldi. Hem de diamond'la. Ay geri çıktı.
Tamam döveriz.
Bizim burada kaldığımızı anlayıp çıktı o.
Vallahi olabilir ya da iki kişiye dalmak istememiştir.
Bence değil, bizim burada kaldığımızı gördü ve girmek istemedi.
Olabilir.
Çünkü biz vursak belki düşerdi buraya da o da.
Ya da burada ölebilirdi.
Aynen. Abi deathmatch başlıyor.
Deathmatch başlıyor hadi.
Biz öldük bildiğiniz, şu an reziliz. Ve burada diamondlılar var bildiğin. <laughs> Şu halimizde deathmatch'e kaldığımıza inanamıyorum. Öldün mü?
Evet.
Aa, lava düştüm.
Lava mı düştün?
Evet.
Hayır.
Seni görebiliyorum burada.
Tamam ikimiz de buradayız. Gel başka bir oyuna girelim.
Tamam. Az bir videoyu kapatayım. sekiz dakika olmuş çünkü.
Tamam part ikide görüşürüz.
Part ikide görüşürüz. Birazdan çekelim mi Part ikiye girince?
Tamam.
Bay bay arkadaşlar.